Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. A Spor yorumcusu Mahmut Alpaslan bizleri bekliyor sevgili izleyenler. Bağlantımızı yapalım. Mahmut Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Günaydın, teşekkürler. Sen nasılsın Çiğdem?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. En sıcak manşetleri her sabah yaptığımız gibi okuduk. Biraz sohbet edelim istiyorum.
Hı hı.
Tabii Galatasaray'ın hem Avrupa karnesine bakalım bence. Diğer yandan Muslera'ya ayrı bir parantez açmamız galiba gerekiyor. Bir de tabii transferleri soracağım size. Muslera'yla başlayalım. Yani kalede size göre panik yaratacak bir durum söz konusu mu şu anda? Siz neye bağlıyorsunuz bu form düşüklüğünü hocam?
Ben bu sıraya girmeden önce seni bir tebrik edeyim. Teşekkür ederiz. Kanalımızın gururu oldun. Cumhurbaşkanımızla yaptığın röportajda.
Çok teşekkür ederim Mahmut Hocam.
Çok hoş gitti. Seninle de yayınlara çıkmak bize de gurur veriyor, onur veriyor.
Çok teşekkür ederim.
Önce başlayayım. Vallahi Muslera'ya tartışılır mı tartışılmaz. Neden tartışılmaz? Senelerden beri yaptıkları meydanda, Galatasaray'a verdikleri meydanda insanların hayatında, bizlerin de inişli çıkışlı çok günleri ve zamanlar oluyor, aylar da olabiliyor. Fakat tabii Muslera hiç dinlenmeden geldi. Biliyorsunuz Copa Amerika, Fatih Hoca da onun açıklamasını yaptı. Çağırdık dedi, hiç tatil matil yapmadan. İnsanlar bir yerde de bir demoralize olabiliyorsunuz. Bir yerde bedensel ve zihinsel olarak yorgunluklarınız olabiliyor. Bunları da düşünmek lazım. Onun için herhalde çok fazla da antrenmanlarda da kendini fazla veremedi. Dinlenme süreci olmadığı için biraz yorgunluk ve mental düşüklüğü yaşanabiliyor. Bu olabiliyor. Muslera hemen bir çırpıda yaptı. Evet, iki tane hiç yakışmayacak hatalar. Bunları hepimiz kabul ediyoruz. Ama sadece Muslera'nın tabii gözüküyor. O zincirleme hataları da görmek lazım. Onun için ben Muslera'nın kamuoyunda veyahut da genel olarak yerilmesine karşıyım. Muslera yine eski halini alır. Burada tabii ne tarzda çalıştı? Geldiğinden beri çok aktif mi çalıştı yoksa biraz o dinlenme sürecini tam aktif olmayarak pasif olarak mı geçirdi? O mental yorgunluğunu ne şekilde attı bedensel olarak da onları bilmek lazım. Onları bilmediğimiz için de yaptığı hatalar bizim tabii hem Galatasaray'ın hem de herkesin, hepimizin canını acıtıyor.
Hı hı.
Bilhassa Avrupa maçları ama Muslera gene Muslera'dır. Muslera'nın alternatifini aramak lazım. Galatasaray hep onun arkasında kaldı. Onu şu ana kadar hiç düşünmedi. Alttan da çıkartmadılar oyuncular. Hiç gelmedi.
<clears throat> Hı hı.
Şu anda bir tane kardeşlerimiz var orada. İsmail Çipe var şu anda. Üçüncü kaleci olarak düşünülüyor. Gönderdiğiniz fazla oynamayan bir kaleci. Şu anda çıkan kaleci, o da bilemiyorsunuz yani görmediğiniz için kalecilerin oynaması lazım ve formayı da vermediğiniz zaman Şimdi işte 90 dakika çıkacak Avrupa maçında izleyeceğiz. Ne verir ne götürür, onun da hataları olur mu olmaz mı veyahut da süper maçlar çıkarır. Belki Muslera'dan da formayı alır. Gerçi şu aşamada Muslera'dan formayı almak çok zor da ama Galatasaray ikinci alternatifini hiçbir zaman için bulmadı ve aramadı.
Hı hı. Ama hocam yıllarca o kadar fazla güven verdi ki kalede, o kadar güzel bir görüntü çizdi ki kredisi de çok yüksek bir oyuncu tabii taraftarların da gözünde. Yani önceliği hiçbir zaman Galatasaray'ın orası olmadı ama siz diyorsunuz ki hani aramaları aslında ufak ufak başlamalıydı alternatifleri. Bu noktada geç mi kalındı? Konuşacağız. Bir de şunu sorayım ben hemen. Rövanş maçında şimdi kim oynayacak?
Hı hı.
Muslera kırmızı kart görünce kaleye Berk Balaban geçmişti. Tabii baktığımızda ilk resmi mücadelesi çok da güven vermedi kalede. Şimdi Giresunspor'a satıldı Okan'da. Fatih Öztürk listeye yazılmamıştı. Kaleyi kim koruyacak şimdi bu noktada?
Şu aşamada bakarsanız Berk Balaban veyahut da İsmail Çipe olarak lig performansı olarak, daha doğrusu tecrübesi olarak dedim, onun da fazla olmamasına rağmen İsmail Çipe.
Hı hı.
Ama herhalde Berk Balaban'la başlayacaklar. Büyük olasılıkla öyle başlayacaklar. Hatasını göreceksiniz, yaşanacak onlar.
Hı hı.
Çünkü kolay değil, gencecik bir kaleciyi alıyorsunuz. Hemen Şampiyonlar, Avrupa, UEFA Kupası veyahut da Avrupa Kupası her neyse orada oynatmaya bakacaksınız. Yapacağı her hata kalecini de kaybedebilirsiniz de. Ama bunlar futbolun cilveleri, bunlar yaşanacak. Genç de olsanız, yapacağınız hata da olsa siz o hatayı telafi edip de oynamaya bakacaksınız.
Hı hı.
Şu anda Galatasaray'ın orada bir handikapı var. Var mı? Var. Muslera olmadığı zaman soru işareti ediyorsunuz. Kim? Fatih olursa, Fatih tabii o iki kalecinin de daha üzerinde de tecrübeli ama zaman zaman da onun da Galatasaray kalesinde yaptı. Yani büyük takımların kalelerini kollamak, korumak kolay bir iş değil. Ama rakipleriniz de bunları bertaraf etti. İki rakibiniz, hatta üç rakibiniz de Türk kalecilerle oynuyor.
Hı hı.
Bunu sorgulamak lazım. Yani siz tamam Muslera'yı hep 11 sene oldu, 12. seneye girecek neredeyse. Muslera'ya güvendiniz, hepimiz de güvendik, devam ettirildi ama Galatasaray'ın kaleci departmanından kaleci çıkartamadınız, bulamadınız. Bunları da hazırlayabilirdiniz.
Hı hı.
Orada bir sıkıntı var. Herhalde bundan sonra da artık biraz oraları da eğilmeye bakarlar. Bakalım ama Muslera her zaman için birinci olarak yazılacak sağlam bir Muslera hep bir yazılır.
Evet.
Onun da artık fazla kamuoyunda veyahut da bizlerin de çok fazla konuşmasına gerek yok.
Hı hı.
Kaleciler maalesef bunlar zaman zaman yaşanıyor.
Peki.
Bakalım Çiğdem.
Şimdi kaleyi konuştuk. Bir de Sabah gazetesinden Mehmet Özcan'ın güzel aslında bir başlığı vardı. Durumu özetleyen Galatasaray'daki atan atamıyor, tutan da tutamıyor diye bir başlık kullanmış bu sabah Mehmet Özcan. Yani bu bölgelere öncelik verecek gibi duruyor. Bir kaleci alacak, gelen haberler böyle. Forvet için de arayışlar var.
Hatta öne çıkan isim Loren'den Moffi olmuş. Biraz oyuncunun son durumunu siz bize anlatır mısınız ki eminim takip etmişsinizdir adı geçince. Şimdi satış listesine kondu Falcao, Diagne. Falcao da Inter Miami'ye gidecek gibi duruyor. İşte Muhammed'de bir form düşüklüğü var ki maç sonrası zaten Fatih Hoca bundan da bahsetmişti. Herhalde bir takviye gelecek gibi, ne dersiniz?
Vallahi şimdi Çiğdem, Galatasaray'da transfer bitmiyor, isimler bitmiyor. Yani bir sezonda siz gene 6, 7, 8'i geçen transferlere gittiğiniz zaman bu sefer insanlar der ki ne oluyor? Yani bu transfersiz bu takım gitmiyor mu? Bunun alternatifleri zamanında niye yapılmadı? Bunlar hep sorguladı. Eğer siz futbolun içindeyseniz, biraz irdeliyorsunuz, bunlar sorgulanacak ama her şeyde siz günü kurtarmak için hep transferlerle gidilecek bir şey değil. Muhammed Mustafa yani geldiğinde tamam biraz farklı bir şeyler gösterdi ama ben hocayı da biliyorum, yani hocanın düşüncesi, oradaki oyun tarzı ne şekilde olacağını, ne beklediğini, siz sadece ceza sahasının içinde aktif olursanız o size bir şey fazla bir şey vermiyor. Bunu da Muhammed'le de alakası yok. Muhammed'in yetişmesinden, yani bulunduğu kulüpten Avrupa seviyesinde çıkmadığı için biraz bocalamaya girdi ve şu anda da düşüşleri yaşıyor.
Hı hı.
Çünkü istenilen ondan ne daha aktif olacaksınız, alacaksınız, vereceksiniz, gideceksiniz, işte çalımınız olacak, ikili mücadelede olacaksınız. Yani bunlar bir santrafordan istenilendir. Sadece belli bir yerde kalıp size geldiği zaman boş alanda işte ayağınız, vuruşlar Allah var. Yani çok iyi vuruşları var. Son vuruşları çok iyi. Ama Avrupa seviyesinde yani siz üst düzeylerdeyseniz yetmiyor. Daha farklılıklar isteniliyor. Onun için Galatasaray'ın arayışları var. İşte burada Halil'i düşünüyor ki Halil'den beklentileri çok fazla hocanın ne tarzda olduğunu Muhammed'le kıyas ettiği zaman arasındaki o biraz evvel bahsettiğim oyun tarzını Muhammed'den daha iyi olduğu için onun üzerinde duruyor. Hatta daha farklı bir oyuncu.
Hı hı.
Ama yani her şey transferli olacak değil. Elinizdekilerinden de bir şeyler çıkartmanız lazım. Bakıyorsunuz orta sahaya bir isim çıkıyor, forvete çıkıyor. Tabii forvete alınacak, mutlaka alınacak. Elinizdekiler yeterli değil, yeterli gelmiyor. Bunlarla da Türkiye Ligi'nde siz şampiyonluk olacaksınız. Tamam, şampiyonlukta hemen hemen hep o üst seviyelerdesiniz ama elinizdekiler yeterli gelecek mi? Hoca onları gördüğü için daha farklı, daha aktif ve oynayan ve oynatan bir santrafor istiyor.
Evet.
Günümüzün santraforlar artık o şekilde. Var mı? Var da tabii bu Çiğdem, ekonomik olaylar. Falcao mutlaka gidecektir. Çünkü yani bu tarzdaki bir oyuncu sizin elinizde ve bu yedekte bekliyorsa, oynatmıyorsanız size çok çok büyük bir lüks. Para olarak da çok büyük bir lüks. İnşallah o yazılanlar, çizilenler doğrudur. Ki bunu herhalde sen de tahmin edersin, düşünmüşsündür. 2 ay evvel falan ben de söylemeye çalışmıştım. Yani giderse büyük olasılıkla MLS Ligi'ne, ki oradan bir iki takımlarla da görüşmeleri var diye.
Evet.
İnşallah olur tutar. Galatasaray hem yükten istifade eder hem de bu gelecek parayla, kazanacakları parayla bir santrafor bulurlar.
Hı hı.
Ama tabii isimlerden ziyade sizin oyun prensiplerinize uygun, takımınıza uygun santrafor bulmak lazım. Var mı? Var. Bulurlar mı? Bulurlar. Önemli olan ekonomik ve elinizdekilerini boşaltmak. Yani kolay olmayacak Falcao ve Diagne'yi satmak.
Evet.
Bir taraf Feghouli var. Feghouli'nin daha durumu belli değil. Yani alıyorsunuz da almak istiyorsunuz da elinizdekileri çıkarmak istediklerinize çıkaramıyorsunuz. Önce onları bir boşaltmanız lazım. Ondan sonra da mevkide her şeyimizde geç, her şeyde olduğu gibi geç karar veriyoruz. Geç transferleri yapıyoruz. Takımlarımızın hiçbir hazır olmadığını maalesef biliyoruz. Üzülerek seyrediyoruz.
Peki.
Biz gene gidişat bizim gene ligimize dönecek öyle gözüküyor. Bakalım Çiğdem.
Peki yine tabii konuşacağız Galatasaray'ın transfer gündemini sizinle ilerleyen.